Sevgili öğrenciler, bir dik üçgende dar açıların trigonometrik oranlarıyla karşınızdayız. Şimdi karşı dik kenar bölü hipotenüs uzunluğuna biz sinüs diyoruz. Bu sinüs. Sonra komşu dik kenar uzunluğu bölü hipotenüs uzunluğuna da kosinüs diyoruz. Bunları daha sonra detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Karşı dik kenar uzunluğu bölü komşu dik kenar uzunluğuna da tanjant diyoruz. Tan şeklinde gösteriyoruz. Bunlar gösterimleri sin, kos ve tan şeklinde. E, komşu dik kenar uzunluğu bölü karşı dik kenar uzunluğuna da kotanjant diyoruz. Kot şeklinde gösteriyoruz. Şimdi buralara tabii ki açılar gelecek. Bu sinüs sadece böyle durmayacak. Mesela örnek veriyorum sinüs alfa şeklinde. Diyelim şu üçgende alfa. Bundan bahsediyorum. Mesela sinüs alfa gibi. Yani burada sinüs alfa nedir? Bu açının alfa açısının karşı dik kenar uzunluğu, yani şu uzunluk bölü buradaki hipotenüs uzunluğu. Aynı şekilde kosinüs, tanjant ve kotanjantta da yine buralara açılar gelecek arkadaşlar. Şimdi bu bilgilere göre bir örneğimizi çözelim arkadaşlar. Mesela üçgenlerimize bakıyoruz. Burada B açısı verilmiş. Burada E açısı verilmiş. Burada da L ve N açıları verilmiş. Ee, örnek veriyorum. Mesela diyorum ki birinci üçgenimizde sinüs C açısı. Bunun cevabı nedir? Ne öğrenmiştik sinüs için? Bu C açısını buluyoruz. Bunun karşısı üç oluyor. Neden? Çünkü oraya tekrar dönelim. Bir açı gördüğümüz zaman arkadaşlar, şimdi bu alfa açısının, mesela örnekte gördüğümüz gibi alfa açısının karşı dik kenarı burası, komşu dik kenarı burası, burası da hipotenüs uzunluğu. Şimdi bu örneklerimize baktığımız zaman sinüs C için, bu örneğimizde sinüs C için bu üçgenimize bakıyoruz. C açısının karşı dik kenar uzunluğu ne? üç birim bölü. Üçgenimizin hipotenüs uzunluğu ne? beş birim. O zaman sinüs C'nin cevabı üç bölü beşmiş. Aynı şekilde bu üçgenimize geldiğimizde mesela burada da e, tanjant F'ye bakalım. Tanjant F açısı. Şimdi F açımız bu. Tanjantımız neydi? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenardı. Şimdi tanjantımızın karşı dik kenar uzunluğu ne? on iki birim bölü komşu dik kenar uzunluğumuz ne? Komşusu burası oluyordu. beş birim. O zaman on iki bölü beş olmuş oluyor arkadaşlar. Ee, bir diğer üçgende de mesela neyi bulalım arkadaşlar? Ee, neyi bulmadık? Mesela kosinüs n'ye bakabiliriz. Kosinüs n eşittir. Şimdi kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüstü. O zaman n açısının komşu dik kenarı neresi? Buradaki on beş bölü hipotenüsümüz ne? on yedi. O zaman on beş bölü on yedi olmuş oluyor. E, neye bakmadık? Kotanjanta bakmadık. Mesela kotanjant E'ye bakalım. Şu üçgenimizde E açısı var. Kotanjant E neydi? Yani normalde kotanjant neydi? Komşu bölü karşıydı. O zaman bu E açımızın komşu dik kenarı nedir? on ikidir. Bölü komşu pardon komşu dik kenarı on iki. Karşı dik kenar nedir? Buradaki beştir. O zaman on iki bölü beş olmuş oluyor.